Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zaten berber olacağız. Başka yapacak işim yok. 50 kuruş almak için. Ha, saçını mı yıkayacağız abi sen? Ya. Ha, bir an çıplak sandım ya. Kıyafeti varmış. Ha. Döküyoruz, tamam. Dökelim. Yeter herhalde. Bıraktık. Foşur foşur yıkıyoruz. Ya amca bu ne ya? Saçın niye bu kadar uzun? Neyse. Ne? Hı. Tamam. Bu ne abi? Abi bu ne ama? Abi bu ne? Ya bir de jiletle mi kesmemi istiyorsun? Neyse hadi bakalım. Tam ortayı alıyorum o zaman. Tamam, tam ortayı aldık. Abi şey, alt tarafı kalmıyor mu sakalın? Hemen şuraları da alalım. Abi sen mutasyon mu geçirdin? Ne olmuş sana? Hayır. Yanlış kestim. Şöyle alalım kaşları da. Tamam, bence harika. Şimdi saçları yana doğru. Yine jiletle girişiyoruz, tamam. Arkadan nasıl gözükecek? Arkadan tam bir kel gibi gözükmesi gerekiyor. Tamam, keselim hızlıca. Amca ama bak bu sana yakışmaz. Bu ne ya? Yakışmaz yani. Bu ne abi? Neyse. Madem istiyorsun sen öyle. Ha bir de yeşile boyayacağım senin saçını ben. Yok abi ya, olmaz öyle. Neyse. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz bakayım? Oha. Yanları alayım mı? Alayım.
Şimdi şuraya geçelim. Şunları da aldık. Şimdi yeşil boya mı istiyorsun sen abicim? Tamam, saçını yeşile boyuyoruz. Kendimi boyayabiliyor muyum yok. Abi bak buradan çıktım, bütün kızlar peşinde. Tamam. Bitti işim abi sende. Geçelim şuraya. Tamam. Beğendin mi abi? Yıkama berbat. Kaç dolar veriyorsun? O 18 dolar, tamam. Abi temassız bu zaten, kredi kartını niye bana veriyorsun? Neyse hadi okutayım. Hadi biraz al. Hadi yürü git. Şimdi ne alabiliyoruz? Bu olmaz. Bu fazla pahalı. Pahalıymış. Dekor alacağım. Yerler biraz daha farklı olsun istiyorum. Tamam. Şimdi sıradaki kişi gelsin. Ha sen sadece... Abi bu ne? Neyse hadi girişiyoruz. Abi bu ne? Şimdi... Abi bu ne harbiden? Sen ne istiyorsun? Kes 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 kes. Abi bu ne? Tamam, şurayı da keselim bari. Tamam, önler kalıyor abi. Şuraları keselim.
Ya abi ama böyle sadece sakalın ve kaşın var yani. Kafan full kel. Hep kel kalacaksın bu arada, jiletle kes. Kafan benim geleceğimden parlak abi. Oraları tarayayım mı? Tarayayım hadi. Tamam, harika oldu. Basalım bak. Gel. Kaç para istiyorsun benden? Saçı beğenmiş. Kaç para veriyorsun? 13 dolar mı? Tamam, tamam. Ben niye öde... Neyse. Sıradaki.
Wow.
Sıradaki. Ha. Senin saçını mı yıkayalım? Tamam, yıkayalım hadi. Tamam, yık. Güzelce yıkayalım şimdi. Şampuanımızı döktük. Soğuk su açık. Foşur foşur yıkıyoruz. Tamam. Gel seni oraya geçirelim. A, a, a. Ya bu hangi ülke ya? Hangi ülkede çalışıyorum ben? Böyle bir saç stili mi var abi? Böyle bir saç stili mi var? Bu ne? Neyse, senin arkaları biraz tıraş edeyim ben. Bir de buraya temizlik ekibi falan çağırayım. Çok güzelmiş. Tıraş makinesinin ucunu değiştirelim. Abi bak, tam istediğin gibi olacak. Saçını da sarıya boyayacağım, tamam. Abi harbiden ne garip insanlar var ya. Ya saçını altıya vuracağız işte. Makas kullanayım. Tamam. Burası da tamam. Şimdi alt, üstü al, altlar kalsın mı?
Abi oha. Bu ne? Bu ne abi? Bak senin saçı ben yapıyorum ama 10 üzerinden kaç vereyim biliyor musun? 2. Çok kötü oluyor abi. Ben çırak olarak yeni başladım. Nerelisin abi? Bakayım. Şimdi şunu aşağıya doğru dik. Nasıl dikildiğini de bilmiyoruz ki. Tamam, tam bir maymuna benzedim. Bakayım sarı nerede? Heh abi şimdi seni sarıya boyayacağım ama hiç yakışmayacak. Tamam. Şimdi abicim sen tam bir maymun oldun. Hadi. Bakalım. Saçı beğenmiş. Oo, yıkam. Boya da iyi, tamam. Hijyeni de beğenmiş. Oo, 29 dolar mı? Ay 28 dolar 15 kuruş. Şimdi bir temizlik ekibi çağıralım buraya. Gelin siz. Bir de upgrade yapabiliyor muyuz? Tamam, sıradaki. O a a o. Abi bu ne? Ya siz ne garip insanlarsınız. Neden böyle şey istersin yani? Neyse şunu şuraya bırakayım bari. Abi bu sana yakışmaz ki yani. Ya yok, bu işten istifa edeceğim. Yok olmaz. Benden saçma sapan şeyler istemeyin abi ya. Şimdi yanları ucundan alıyorum. Heh, makasın da işi bitmiş. Gel. Keselim bakalım.
Kesiyoruz. Arkadaşlar bu arada buraya kadar izlediyseniz yorum atın falan, like atın, bir şey yapın işte ya. Anladınız. Abicim sen ne istiyorsun yani? Sen kimsin? Bence harika kesiyorum senin için. Bak şimdi senin saçı şöyle oh yana doğru yatıracağız. Hangi yana doğru ama? O yana doğru. Şimdi bu tarafta aşağıya. Tam ortadan bir jiletle geçelim bence. Heh. Tamam. Harika. Şimdi senin saçını bir de mora boyayacağız. Yakışıyor ha. Sonraki kişiyi McDonald's adam yapacağım o zaman. Koydu. Tamam. Şimdi. Birazcık daha tarayayım abi ben senin saçı. Hadi. Yallah. Bastık. Aa, saça bayılmış. 14 dolar. Tamam. Ver okutayım. Al. Bu ne? Ha, kahve. Ha, sonunda bir güncelleme. Aa, klima. Klima aldık. Yes. Artık ben de yanmayacağım. Ha, tamam. Az önceki abinin tipini istiyorsun sen. Sen aynı abisin zaten. Saçın rengini farklı istiyorsun, o kadar. Bir saniye abi. Bakayım. Tamamen kel olmak istiyorsun sen o zaman sakal dışında. Tamam. Abi bak bayılacaksın bu kel haline. Ben sevmeye başladım bile. Ayna yok nedense burada. Kılıç gibi sallıyorum abi ama kafanda çizik mizik oluşursa benden değil.
Şimdi üstü alıyorum abi anladığım kadarıyla sakalın. Şöyle. Şimdi şu sakalı birazcık aşağı doğru tarayalım. Bence çok güzel oldu abicim. Beğenmezsen benim sorunum değil. <laughs> Neyse abi. Çok güzel olmuş. Bak buradan çıktın. Hemen çöpçüler yanında. Gel. Bakalım. Aa, saçı beğenmiş. Taramayı beğenmemiş. Aa, 25 dolar ödüyorsun o. Görüşürüz abi. Arkadaşlar bugünkü bu son kişinin saçını keseceğim. Bunu da kendim yapacağım. Abi yok dur. Ben ne yapacağımı biliyorum. Renk dışında her şey seninkine benzeyecek. Saçın rengini ben karar vereceğim. Şimdi. Kel kafasına kurban be. Arka tamamen gidiyor. Oo. Yanlarda mı? Abi mesela şu anda ben yanlışlıkla kulağını kessem ne olur? Bakalım. Kestik. Tam ortadan şöyle bir alalım. Şuradan da bir aldım. Abi sen çakma Wolverine mi olacaksın? Ne yapacaksın? Yandan yemiş Wolverine olacaksın herhalde sen. Ha, Çin malı Wolverine işte. Abi ben onu yapamam ki. Nasıl bir şey biliyor musun? Yükseltisi olması lazım. Senin saçta yükselti yapılamıyor ki. O zaman birazcık makasla girişeceğim abi ben senin saçına. Makasla pislenmiş ama neyse.
Tamam. Şimdi son kez seni Wolverine yapıyorum. Sonra işimiz bitiyor değil mi? Ha, bu daha iyi tarıyor. Gel abi. Sen Wolverine olmak istiyorsan sana bir sarı ekleyeceğiz. Tam kafanın ortasına bir X çizeceğim ben. Tamam mı? Siyah. Tamam. Şimdi tam ortaya bir sarı. Çünkü sen anladığım kadarıyla çakma Wolverine olacaksın. Şimdi 1 2. Tamam. Tam bir çakma Wolverine olmaya hazırsın. Tamam abi, bayıldım. Tamam. Bak sen son müşterimsin bugün. Arkadaşlar bu arada bu oyunun ikinci videosunun gelmesini isterseniz yani kanalım bu videoyu 2 like atın. Çünkü çok like geleceğini sanmıyorum. 16 dolar ver bakalım, ödeyelim. Beğenmedin mi? Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.